Nom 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 nom. Nom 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 nom. Önce ben bitirdim. Hayır, ben bitirmiştim. Ana şu kemiği de yiyeyim. Çekil, kemiğimi mi çalacaktın sen? Ana, o kemiği ben kazanmıştım ama. Şu kemiği de bana ver bakayım. Hayır, o benimdi baba baba.
Wow, wow, wow. Oğlum, neden kavga ediyorsunuz?
Anneciğim, her gün kemik kavgası mı olur?
Anne, yemek yeme yarışması yapmıştık. Ben kazandım. Hayır, ben kazanmıştım. Ben bitirdim önce.
Wow, wow. Oğlum, kardeşinin kemiğini çabuk ver.
Al be al. Sanki senin kemiğine kaldım. Yum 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 yum. Taptazeymiş. Şuradan bir kurtulursak var ya pitbull. Senin içinden geçeceğiz. Hav hav hav.
Ne diyorsunuz lan siz? Ben Pitbull'um, köpeklerin kralı. Wow, wow.
Aşkım sakin ol. Bunlar basit sokak köpekleri, havlamana değmez.
Oğlum, makinaları çalıştır.
Baba dur bir saniye. Şu sokak köpekleriyle dalga geçeceğim. Sizi gidi sokak köpekleri, şu tiplere bak la. Sizi gidi güçsüzler, bizim kadar güçlü değilsiniz değil mi? <laughs> Şuradan bir kurtulayım, göstereceğim sana ben.
Size bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Sokak köpeklerin gücünü hafife almayın.
Arkadaşlar şu sokak köpeklerine baksanıza, bizi korkutmaya çalışıyorlar. Onlara hep birlikte gücümüzü gösterelim. Şimdi videomuzu beğenin, abone olun, bildirimleri açın hadi arkadaşlar. Kontrol ediyorum. Hala kimse videoyu beğenmemiş, abone olmamış. Av av, neden bizi üzüyorsunuz? Lütfen arkadaşlar, sokak köpekleri bizle alay ediyor. Av av, videomuzu beğenin, abone olun.
Hadi çocuklarım, artık makineyi çalıştırın ve şu sokak köpeklerini de pitbull yapalım.
Doğru diyorsun anneciğim. Bilgisayarı çalıştırdım. Gerekli kodlar. A D W X X Enter. Bir bana bir şeyler oluyor.
Ee, bana da. Hav hav hav. Aa, bir şeyler oluyor. Mutasyon geçiriyorum. Hav hav hav.
Pitbull baba, çıkar bizi şuradan.
Dişlerim kaşınıyor baba.
Çocuklarım, kardeşlerinizi çıkartın. Wow, wow.
Av, av. Emredersin baba. Ana.
Siz şimdi pitbull musunuz?
Rav, rav. Oradan bakılınca ne gibi duruyorum? Sokak köpeği mi?
Yok kardeşim, yanlış anladın. Siz daha önce... Neyse söylemeyeyim. Hadi kardeşim çıkartalım onları. Hepiniz çıkın artık, özgürsünüz.
Av, av, av. Kocacığım, oğullarımıza artık söylemeli miyiz?
Wow, wow. Bir tanem sırası mı şimdi? Kutlamaya geçecektik.
Ama aşkım bu önemli.
Av av av. Söylemek istediğiniz neydi anneciğim babacığım? Ne söylemek isterseniz söyleyebilirsiniz. Av av av.
Oğluşum, hani biz bu sokak köpeklerini wow, wow, almıştık ya.
Evet baba.
Ha işte bu sokak köpekleri bizden intikam almak için ordularını büyütüyorlarmış. Her mahallenin sokak köpeklerini alıyorlarmış kendi tarafına.
Vay çakallar. Av av. Pitbull babama demek kafa tutuyorlar ha.
Wow, wow. Sizin göreviniz o sokak köpeklerin köpek toplamasına engel olmak, tamam mı oğluşum? Wow, wow, wow.
Tamam anne, tamam baba. Bunu yapmaya hazırız.
Önce bekle bir saniye.
Baba ne yapıyorsun? Isırma baba, ısırma. Aa, au, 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 au. Bu ne be? Ana dişi pitbull olduk kardeşim.
Hadi oğullarım, sokak köpeklerine engel olun şimdi.
Annenizi ve babanızı sevindirin.
Tamam anne ve baba. Av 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 kardeşim. Kokularını alabiliyorum o sokak köpeklerin. Ee, Ben de alabiliyorum. Av, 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 av. Buradan sokak köpeklerin yoğun bir kokusu geliyor. Aa, şuraya bir baksana. Yavaş ol kardeşim, sokak köpekleri fark etmesin bize. Aha da hepsi orada. Şunlara bak.
Açlıktan dişlerimi kemirmek üzereyim. Yok mu şu çöplerde yiyecek?
Av, av, baba, çöp tenekesinde koku geliyor ama yiyecek bir şey yok.
Açlıktan düşüp bayılacağız. Sokak köpeği olmak ne kadar zor. Hav hav hav.
Ana ne kadar yazık. Açlıktan çöpleri karıştırıyorlar la. Av, av, av. Av, av. Acıma yetime, bir gün gelirler koyarlar sana kardeşim.
Ana doğru diyorsun la. Hep acımaktan geldi bu başımıza.
Hav hav hav. Pitbulllar sakin olun. Kavga etmeye gerek yok. Lütfen durun.
Hav hav, karnımız aç. Lütfen yiyecek bir şeyler verin. Gidin başka yerde dilenin la. Sizi gidin sokak köpekleri. Hav hav hav. Sanırım tüm sokak köpeklerini temizledik kardeşim. Aa bak burada kapı var. Buradan yoğun bir sokak köpeği kokusu alıyorum. Aa! Kardeşim. Av av neden öyle atladın ki ana? Bir şey yok, bir şey yok, sadece su. Anlayabiliyorum kardeşim. Dur dikkatli ol ana. Uçma çantanı kullan. Burası bizim için gerçekten çok küçük bir alan. Ama olsun. Geçebiliriz herhalde. Aa, tut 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 tut.
Hav hav. Pitbulllar sizin burada ne işiniz var?
Sizin burada olmamanız gerekiyordu. Sokak köpekleri. Artık onlardan intikamımızı alabiliriz.
Evet. Av, av, av. Isıracağım şunu bacağından.
Aa, kardeşim bunlar beni ısırdı. Hemen kardeşimden uzak durun. Aa, bu beni de ısırdı. Bacağım. Av, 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 av.
Hav, hav, hav. Devam et baba. Aa.
Yanın ula. Kardeşim sakin ol la. Tüm sokak köpeklerinin sonunu getirdik. Sanırım diyecektim. Ana o ne la?
Wow, wow, wow. Kardeşim ölüyorum.
Ana bu kız pitbull kardeş. Kız pitbull kardeş ne oldu sana?
Aa,
Ana ölüyor. Bir şey yapmalıyız. Ne yapacağım? Doktor muyum sanki ben? Av av av. Av av av. Ee, bir şey bulalım bir şey. Aha elektroşok. Sanırım bu elektroşok onu kendine getirir kardeşim. Bir dakika. Şok veriyorum. Dedi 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 dedi.
aa,
Bir kez daha. Ee, ah.
aa.
Kız kardeş pitbull iyi misin? Av av av. Nabız atmıyor. Öldü. Kız kardeş pitbull seni kurtaramadık. Ana. <laughs> Babama şimdi ne diyeceğiz? Hiçbir şey demeyeceğiz tabii. Yürü şuradan devam edelim.
Sokak köpekleri, duyduklarım doğru değil değil mi? Kardeşleriniz pitbull dönüşmedi değil mi?
Üzgünüz baba. Kardeşlerimizi kurtarmaya çalıştık ama onları pitbull yapmışlar çoktan. <laughs>
Baba, bize son bir şans daha ver. O pitbulllara ısırığımızı tattıralım. Sokak köpeklerinin gücünü göstereyim onlara. Hav hav.
Size son bir şans daha vereceğim. Gidin. O pitbullların işini bitirmeden gelmeyin sakın. Pitbulllar, bu size son uyarımız. Hemen kardeşlerimizi eskisi gibi sokak köpeği yapın. Yoksa...
Yoksa sizi ısırığımızda boğarız.
Wow, wow, wow. Bunlar ne saçma konuşuyorlar böyle. Saldırın pitbulllarım hepsine.
Kardeşim, bu pitbulllar çok hızlı.
Hav hav. Saldırın, ısırın, pençe atın. Pitbulllara yenilemeyiz.
Devam edin çocuklarım, işte böyle ısırın onları, ısırın annesinin bir taneleri.
Hiç kimse sokak köpeklerini yenemez. Wow, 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 wow. İşte sayılarını çok azalttık. Şu anda saldırın bakayım.
Aşkım bir şey yap. Aa, pitbull çocuklarım ölüyor.
Hiç kimse benim çocuklarımı öldüremez. Wow, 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 wow.
Kardeş bu delirdi, kaçın.
Aşkım, pitbull evlatlarımı öldürdü bu sokak köpekleri. <laughs>
Bunun intikamını alacağım bir tanem. Sokak köpeklerinin yanına bırakmayacağım.
Yavaş ol, şu lazerlere dikkat et. Ana aralardan aralardan geç. Av av av, şuradan da geç şöyle. Ana işte oldu. Sandıkta ne var? Boş. Av av av. Şimdi ne yapacağız? Görmüyor musun? Şu dairelerden geçeceğiz işte. Beni takip et. Av av av. Av av av. Kardeşim bir bekle la beni. Dur bir. Ay, şurada şöyle geldim. Oh tamamdır. Açıyorum kapıyı. Av av. Burnuma çok kötü sokak köpeği kokusu geldi. Bir dur la, önce ben bir geçeyim. Benim de valla. Kokuları tam buradan geliyor. Kır şuraları. Av av av. Kaktüs dikenlerine sakın batma. Batma diyene bak. Kendin bata bata gidiyorsun lan. Dur şu kaktüsleri atayım. Benim duyduğum sesi duydun mu la? Öyle bir maymun sesi gibi bir şey geldi. Ana ne oluyor la?
Av, av, av. Pitbulllar bunlar mıydı sokak köpekleri?
Hav, hav, bunlardı baba, bunlardı. Kardeşlerimizi öldüren bunlardı. Av av av, hemen bize saldırmayı bırakın ve itaat edin çabuk. Aynen öyle. Bu size son uyarımız olacak sokak köpekleri. Yoksa size bir daha yemek falan vermeyiz la.
Siz kimsiniz lan? Siz bize ne zaman yemek verdiniz ki? Ee! Çocuklarım saldırmaya devam edin. Isırın bacağından ısırın.
Aa, bana bir şey oluyor kardeşim. Aa, bana da. Aa, ne oldu bana böyle? Pitbull baba seviyesine yükselmişiz kardeşim, görmüyor musun?
Av, av, av. Bu gerçek değil. Sen gerçek pitbull kral olamazsın.
Baba görmüyor musun? Gerçek pitbull kral işte. Çekil, roket atacağım. Vaa! Dur ben de şunları atayım.
Hav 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 hav. Hayır, bu olamaz. Sokak köpeklerin sonunu getirecek bunlar.
Wow, wow, wow. Ölen pitbull çocuklarım için.
Babacım senin burada ne işin var?
Wow, wow, wow. Siz bunları aramaya çıktığınızda saldırıya uğradık çocuğum.
Ne diyorsun? Kardeşlerimiz öldü mü yoksa?
Hem de hepsi. Wow, wow, wow.
He, sadece sen kaldın.
Wow, wow, wow. Çocuklarım oyalayın şunları. Tuzağımı hazırlamama izin verin.
Ne zaman aktifleştireceksin baba?
Wow, wow. beş saniye.
Hayır, otuz aktifleştirirse kaçmamızın imkanı olmaz.
Ne yapacağız baba?
Wow, wow, wow. iki, bir. Wow, wow, wow. Bu iş bu kadar. İkisini de düşürdüm çukura.
Pitbull, yapma bunu, yapma.
Ben çok korkarım çukurlarda.
Oradan asla kurtulamayacaksınız sokak köpekleri. Av, av, bu da size cezanız olsun. Babacım son anda yetiştin.
Ölmüş olan bütün çocuklarım için olsun bu.
Adamsın baba sen. Senin gibi bir baba daha gelmedi bu dünyaya.
Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Tıklayın ve izleyin.
Hoşçakalın, bay bay.